LAMİF Tarot ve Astroloji'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Kasım 2025'te Yay, yükselen Yay ve Ay burcu Yay olanlar neler bekliyor kısaca bakacağız. Kasım ayında Boğa burcunda bir dolunay deneyimleyeceğiz. Akrep burcunda bir yeni ay deneyimleyeceğiz. Akrep burcundaki yeni aya Merkür Retrosu eşlik edecek. Akrep ve Yay da gelip gidip gelecek. 8 Kasım 1 Aralık arasında Merkür Retro olacak ve gölgeli günleriyle beraber 2 Aralık'ta düze geçecek. Bunların ayrıca videolarını zaten çekeceğim. Şimdi yükselen yaylar. Kasım ayında genel olarak kısaca şöyle etkiler alacaksınız. Ani bir haber alarak uzun bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Kimileriniz yurt içinde uzun bir yolculuk, kimileriniz yurt dışı bağlantılı işler, belki bazılarınız yurt dışına gidecek olabilir. Arkanızdan gizli saklı yapılan işler, söylemler Akrep yeni ayı ile beraber görünür olacak. Kasım ayında sizleri bunlar bekliyor. Videoları izlerken Güneş, yükselen ve ay ayrı ayrı izlemenizi, dinlemenizi tavsiye ederim. Abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayın. Hafta sonu indirimli kampanyam devam ediyor. Cuma, cumartesi, pazar günleri için. İster o gün ister hafta içinden de o günlere randevu alabilirsiniz. Astroloji danışmanlığı, yani doğum haritası analizi ve yıllık öngörü, işte yeni ay, dolunay analizleri, bunları Word olarak size teslim ediyorum. Tarot danışmanlıkları da telefonla karşılıklı oluyor. Ya da benim zamanım yok, vakit ayıramayacağım diyorsanız ben genel bir bakım yapıyorum, sorularınızı cevaplıyorum ve ses olarak gönderiyorum. Danışmanlıklarım alma verme dengesini sağlayacak şekilde hesaplandı. Ucuz ya da pahalı değil. Bunu da bu şekilde belirtmek isterim. WhatsApp iletişim numaram videonun sonunda ve açıklama kısmında var. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bu kartları kardım size niyet ederek sevgili yaylar ve sitrin taşıyla kodladım. Şimdi her zaman olduğu gibi aşk ilişkilerden başlıyorum. İş, kariyer, para ve aileye bakıp bitiriyoruz. Şimdi Kasım ayında yay, yükselen yay ve ay burcu yay olanları neler bekliyor bir bakalım. Aşk ilişkilerde ölümle açtık. Demek ki yakın zamanda bir bitiş haberi aldınız ya da alacaksınız. Ancak bu sizi çok üzmemiş. Yani belki beklediğiniz, belki istediğiniz, çok istediğiniz. Mesela bazı arkadaşlarımız ayrılma aşamasındaydı. Bu anlamda zaten siz bu bitişi bekliyordunuz. Yani bunun haberini almışsınız ve bakın çok da hani kazançlı çıkmışsınız.
Bakın şeytan, kılıç prensi görüyor musunuz? Siz her ne kadar bu durumdan hani ruhen, maddi anlamda kazançlı çıkmış olsanız bile sizin beklediğiniz bu yöndeymiş. Bakın yakın çevreniz, diğer insanlar hiç bu anlamda size bu şekilde tabii ki yaklaşmıyorlar. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bakın şeytan kartı etrafınızın ve bir de kılıç prensi yakın çevre, üçüncü evin kartıdır. Yakın çevrenizdeki insanlar ne kadar manipülasyoncu, size çok müdahil olan insanlardan oluştuğunu gösteriyor. Yani sizin mesela burada kazanmışsınız ya maddi manevi bir huzur, belki bir nafaka. Şimdi şurayı şöyle alayım. Gözükmedi. Belki de bir nafaka kazandınız. Burada yani sonuçta maddi manevi bir kazancınız var. Dünyalık da var, huzur da var. Hepsi var. Ama işte yakın çevre bunu çekemiyor arkadaşlarım. Yakın çevre bunu çekemiyor. Şimdi siz şimdi bu uzun bir birliktelik olabilir. Biraz kendiniz, bakın burada da kupa sekizlisi var. Görüyor musunuz? Şimdi sevgili arkadaşlarım, uzun bir süre kendinizi yönsüz hissedecek olabilirsiniz. Yönsüz kalacaksınız. Bakın yönünüzü bulamayacaksınız uzun süre. Çünkü bu uzun süre bağımlılık geliştirdiğiniz bir ilişkiymiş. Uzun süre bu insanla belki iletişiminizi bile kesmeyeceksiniz. Belki hala o aradığında telefon açacaksınız. O eski alışkanlıkları bırakma durumu sizin için çok zor olacak. Hele ki çocuklarda varsa. Bunun dışında yani yönsüz kalma, o bildiğiniz alışageldiniz eski çevre, eski düzen, eski ev ortamı, o eşle yaşadığınız her durum ya da ilişkiyle yaşadığınız her durum. Burada bir yeniye ayak uyduramama durumu var. Bu doğal bir şey. Çünkü çok uzun süre manipülasyona maruz kalmışsınız, bağımlılık geliştirmişsiniz. Ancak size güzel bir haberim var. Bunların hepsi geçecek. Sadece siz bu bilinçte olun. Yani bunların geçici olduğunu, bunların doğal olduğunu, benzer durumu yaşayan birçok insanın da bu tür duygu ve davranış biçimleri içerisinde olabileceğini bilin. Bunlar geçecek. Bakın Tılsım Şövalyesi Kupa 8'i kendi yönünüzü bulmakta. Burada bir bilene soracaksınız. Bakın bir psikolojik yardım alma durumunuz var. Bir işe girebilirsiniz ya da ekonomik durumunuz iyiyse hobi bir şeye başlayabilirsiniz.
Burada kendinizi bulma ve ışıldama durumu çok yakın zamanda olacak. Şu durumların hepsi geçecek arkadaşlar. Şimdi biraz destek alalım. Şu yakın çevreye bakalım mesela. Şimdi bu ikisi aynı kart ama etrafındaki kartlardan kaynaklı olarak farklı yorumluyorum. Bakın burada yönünü bulamam ama burada da yönünü artık bulabilme var. Bakın bu ani bitiş sizi biraz güçsüz hissettirmiş. Huzurla huzursuzluk arasında bir gidip gelmişsiniz. Anlatabildim mi? Hele ki çok gençseniz, hormonlar zaten hala aktifse bu anlamda en azından tamam saçma sapan manipülasyoncu bağımlı bir ilişkin vardı ama hani akşam olduğunda birlikte olduğumda bir insan vardı diyorsunuz. Kadın ya da erkek olmanız fark etmeksizin. Ama bunlar da durulacak. Kendinizi toparladığınızda doğru insan yine sizin karşınıza çıkacak. O yüzden böyle kendinizi baskılamayın. Yani doğru insan zaten yani sizin size sadık olan biri, size yani güvenilir bir ilişki hayatınıza girecek. O yüzden bitene iyi ki bittin diyeceksiniz zaten. Zamanla bunların hepsi olacak. Şu an biraz kendinizi güçsüz hissediyorsunuz. Yönünüzü bulamıyorsunuz. Bunların hepsi doğal akışta olan şeyler. Şimdi bakalım biraz daha şöyle Tılsım Şövalyesi'nden bir destek alalım. Evet, bir dönem can sıkıntısı devam edecek. Gayet doğal. Yani bir düşünememe. Bundan sonra ne olacak endişesi. Şimdi ne olacak? Bundan sonra ne olacak? Şimdi bundan sonra ne olacak biliyor musunuz? Kabuklarınızdan sıyrılacaksınız. Yeniden doğacaksınız. Yeni bir siz oluşturacaksınız. O yüzden eski bitiyor, yeni geliyor. Ay harika çıktı. Evet, şimdi bunları böyle anlattığımız kadar kolay değil. 1-2 saniye sürmüştür belki şu anlattıklarım. Ama şu dönem biraz sancılı geçecek doğal olarak. Doğal olarak 8 ay, 8 hafta ile 8 ay arasında yani ortalama 5 ay kadar şu sıkıntılı durumu yaşayabilirsiniz. Özellikle toplumun ne dediği, aile çevresinin ne dediği sizi iyice bunaltacak olabilir ama kendinizi toparlayacaksınız. Diyorum ya bakın, bu zorluklar sizi ışıldamanıza etki edecek ve Bir şeye tutunacaksınız. Yani şurada da demiştim, bir hobi, bir eğitim, bir şeye başlayıp o şeye tutunacaksınız. Bilginizi arttıracaksınız ve burada bir saygınlık da elde edeceksiniz. Yani bundan sonraki hayatınızda zaten burada yaşadıklarını size bir şey öğretti. Belki bu yaşadığınız sancılarda bir şifacı da olacak olabilirsiniz. Bakın hemen de değnek dokuzlusu çıktı. Yani sözümle birlikte o kartta çıktı. Bakın çok yara almışsınız. Ama bu yani Şiron etkisi olacak. Yaralı şifacıya dönüşeceksiniz. Ay çok güzel çıktı ya. Tılsım Şövalyesi burada da geldi. Siz benzer yarası olanlara şifa vereceksiniz. Şeytan kartına bir... Evet bakın yani manipülasyon yapan insanlardan, manipülasyona uğrayan insanlardan uzak duracaksınız. Bunları yaşayan insanlara da şifacı olacaksınız. Bu anlamda bir güçleniyorsunuz ve bilginiz artıyor. Şu an benim kediler tekrardan miyavlamaya başladı. Demin sessizce uyuyorlardı. Artık kusuruma bakmayın. Kediler de Neptünyendir biliyorsunuzdur, şifacıdırlar. Şimdi aşk, ilişkiler böyle. Şimdi Kasım ayında yay, yükselen yay ve ay burcu yay olanları iş, kariyer, parada neler bekliyor? Şöyle yine kısaca bakalım. Şimdi çok karıştırayım. Çünkü demin önceden karıştırmıştım. Biraz şöyle de yapalım. İş, kariyer, para. Arkadaşlarım siz bütün bu hayatınızdaki temizliği, ilişkiler, iş, kariyer, <laughs> para, her şeyden yapacak görünüyorsunuz. Bakın burada çok baskıcı, despot bir patron kişisi var. Ve sizi çok yoruyor. Siz artık diyorsunuz ki beni artık hiç kimse üzemez. Ne eski eş, ne eski ilişki, ne de iş yerimdeki insanlar. Patron, müdür, iş ya da hani kamu ya da özel sektör, nerede çalışıyorsunuz? Belki de kendi işinizdir. İş yaptığınız insanlar sizi bunaltıyordur. Artık beni hiç kimse üzemez diyorsunuz. Ben artık gardımı aldım. Ben kendi özümün farkına varıyorum. Benim istediğim huzur. Ben ne yapabilirim ya da ne yapamam. Bunların hepsinin farkındayım. O yüzden şu despot insanlardan bir uzak duruyorsunuz. Bunun dışında bakın sağlığınıza da kavuşma durumu var. Çünkü Burada eş, patron, abi, baba, her kimse bir kişi daha böyle sizi iyi niyetli olduğunu iddia ederek, ki aile bireyse zaten iyi niyetlidir, sizi çok düşündürüyor ve biraz da üzüyor. Yani bu depresif bir hale sokuyor. Mesela akılcı düşünmenizi engelliyor, sizi yoruyor, manipüle ediyor, sağlığınızı bozuyor. Siz bu insana dengeleri korumak adına, ki ben burada bunu iş yerindeki bir insan olarak düşünüyorum. Patronunuz olabilir, aile şirketi ise aileden bir kişi patronunuz olabilir. Yani siz hem içsel dünyanızdaki dengeyi kurmaya çalışırken hem de iş yerindeki dengeyi kurmaya çalışırken bakın psikolojik olarak biraz yıpranmışsınız. Geceleri uyuyamıyor olabilirsiniz, hasta olacak olabilirsiniz. Bir de bazı arkadaşlarımız yaşadıkları sıkıntılardan kaynaklı dışarıdan depresif görünüyor olabilir. O yüzden en ufak bir hatada da ya işte zaten o biraz dalgın, işte şöyle böyle, yani işte aman eşinden de ayrıldı, işte çocuklarını özlüyor. Yani burada insanlar sizin arkanızdan size ait ya da ait olmayan yorumlar yapıyor görünüyor. O yüzden burada kartlar diyor ki bak sen dışarıya güçlü görün. İnsanların dedikodu yapmasından ama daha öncesi sen kendi hasta olmaktan kendini koru. Bir danışmanlık mı alacaksın? Tıp, psikoloji de tabii tıp da hani işte vitaminlerle mi besleneceksin? Yani bir bilene sor diyor. Yani bir bilene sor. O zaman bir kendine bir ayağa kalk. Şu an bir kendini yenik hissediyorsun. Yenilmiş hissediyorsun. Hayata bir köklen diyor. Hayata köklen. Şimdi burada başarma konusunda kartlar sizi destekliyor ama şu an biraz yani böyle yaralı şifacısınız ya. Şu an bir yaralısınız. İş hayatında da bazı şeyler istediğiniz gibi gitmiyor olabilir. O nedenle kartlar size diyor ki yaparken işte attığın imzaya, müşteriyle konuştuğun konuya hani çok odaklanman gerekiyor. Yanlış yapma lüksün şu an yok. Belki bir sorunu olmadığını zannedilen insanlar çok rahat bir yanlış yapabilir ama şu an senin özel hayatında biraz işe yansıdığı için senin yanlış yapma şansın yok. Çünkü göz önündesin. Yani burada insanlar senin her an bir yanlış yapmanı bekliyor. O yüzden sen bu durumdan kendini korumalısın diyorlar. Evet arkadaşlarım.
Şimdi burada iş, kariyer, parada var olan rutininiz biraz devam edecek. Şimdi şuradaki despot insanlar sizin yaşadığınız şu sıkıntılardan kaynaklı olarak bir adım geri çekip sizi anlamaya çalışacak olabilirler. Ne kadar anlarlarsa artık. Şu an var olan iş, kariyer, paradaki rutin devam ediyor. Sonra bir değişiklik olur mu bilemem. Şuraya bir, hatta önce Kılıç Kralı'nı bir şey açalım. Kılıç Kralı, burada bir yorgun savaşçı var. Bakın. Mantık çerçevesinde düşünen ama şu an çok mantıklı düşünemez hale gelmişsiniz. Beni dinleyen kadın erkek arkadaşım her kimsiniz. Bakın aile konuları sizin işe odaklanmanızı biraz engelliyor. Mesela size ya ben demin sana şu işi söylemiştim, duymadın mı? Aa öyle mi? Pardon. Yani böyle birkaç kere insanların size işle ilgili bilgi vermesi, unutmanız, yani bu tür şeyler de gündeminizde olacak olabilir. Şimdi burada şöyle bir durum var. Aile sorunlar işinize etki ediyor ya. Var olan işte zaten devam edecek. Siz şimdi burada ne kadar da şu iş hayatında size despot bir patron ya da bir müdür birisi var dedim ama bakın siz çok şaşıracaksınız. İş hayatındaki insanlar size yardımcı olmaya çalışıyorlar. Yani siz çok şaşıracaksınız. Yani diyeceksiniz ki ya ben onlardan hiç beklemezdim. Bu zor günümde yanımda oldular. Hepsi olmasa bile büyük bir çoğunluğu bu anlamda yardımcı olacak size. Yanınızda olacaklar ve siz onlarla ilgili daha önce ya bu insanlar böyle miymiş? Hayret yani keşke daha önceden de bana böyle iyimser, şefkatli yaklaşsalardı, yaklaşsalarmış diyecek olabilirsiniz. Kılıç dokuzlusu. Evet, günlük hayatta sürekli kafanızın içinde iş ya da iş, kariyer, para, aile ve her ne sorun yaşıyorsanız hayatınızda, ki daha çok özel hayatta çıktı. Ben bunları hak etmedim. Bakın sürekli günlük hayatta bunu düşünüyorsunuz. Ve bu sizin enerjinizi boşa harcamanıza sebep oluyor. Sürekli ben bunu hak etmedim. Ben bunu hak edecek ne yaptım? Sürekli kafanızın içinde bunlar dönüyor. Bunları bırakın arkadaşlarım. Bunlar sizi diğer insanlara enerji vermenizi, kendi enerjinizi de boşa akıtmanızı etki ediyor.
Şimdi bundan sonra siz manipülatif insanlardan iş ya da özel hayatınızda kesinlikle korunmanız gerekiyor. İlahi plana güvenin, ilahi akışa güvenin. Yani ne olması gereken oluyor olarak düşünün. Şurada ilahi plandan, yani sizin hayatınızda iş, kariyer, parada herhangi bir sıkıntı varsa, özel hayatınızda da biraz var gördük. Bunların olmasının sebebi sizi daha iyi bir yere, frekansınız yükselecek, sizi daha iyi bir konuma, bakın kökleşip zenginleşeceksiniz maddi manevi. Sizi daha iyi bir konuma, daha olumlu bir yeni bir dünyaya, yani frekans anlamında olur, madde dünyasında olur, daha iyi bir konuma sizi yükseltmek için bu sorunlar ilahi plandan geldi. Çok güzel. Sevgili yaylar, korunuyorsunuz. Şimdi bir de Tılsım Kralı'na bakıp burayı da bitirelim. Benek, ne kadar çok miyavlıyorsun değil mi? Evet. Değnek ikilisi. Değnek ikilisi ve kılıç onlusu. Şimdi bundan sonra siz üçüncü kişilere bir dur diyeceksiniz. Onların sizin hayatınıza müdahil olmasına izin vermeyeceksiniz ve onları hayatınızdan çıkaracaksınız. O zaman siz huzuru yakalayıp maddi manevi huzura, cesarete geleceksiniz. Burada da söyleyeceklerim bu kadar. Çok güzel çıktı. Evet, biraz sıkıntılı bir dönem var. Şimdi gelelim. Ailede sizleri neler bekliyor? Yay, yükselen yay ve ay burcu yay olanlar Kasım ayında ailede sizleri neler bekliyor? Asa Kupa Prensi, Kupa Uşağı. Aynı kart. İki farklı desteden. İmparator, İmparatoriçe. <clears throat> Aa, kupa uşağı bakın. Harika gelmedi mi? Şahane. Tılsım sekizlisi, kılıç kralı ve güç. Sevgili arkadaşlarım bakın. Şunların üçü de geldi. Bunlar ailede iş, kariyer, para, evlilik ile ilgili şansların ve fırsatların karşınıza çıkacağını gösteriyor. Sizin ya da aile bireylerinden birinin. Bunun dışında aile bireylerinden birisinin zengin bir insanla, maddi anlamda güçlü bir insanla evliliğini gösteriyor. Bu genç birisi olabilir. Yaşı ilerlemiş, çok pardon, anne baba, hani dul olabilir anneniz babanız, büyük anne. Hani yaşlılık evli yapıyorlar ya. Böyle bir durum olabilir ama bu insanın maddi anlamda gücü çok fazla. Şimdi değnek beşlisi buraya niye geldi? Değil mi? <laughs> O kadar güzel kartlar var. Değnek beşlisi oraya geldi. Şimdi değnek beşlisi tabii ki bildiğiniz gibi rekabettir, gücü kanıtlamaktır. <laughs> Yani burada ama kötü anlamda değil. Bakın burada siz ya da aile bireyinden birisi genç ya da dedim ya işte orta yaşlarda özellikle bu evlilik teklif ettiği kişiye maddi manevi gücünü kanıtlamaya çalışıyor. Yani diyor ki ben seni çok seviyorum. Bak maddi varlığım var. Seni çok seviyorum. El üstünde tutarım. İşte ne istersen alırım. Yani burada bir gücünü kanıtlamayı çok istiyor ama daha çok burada şimdi maddi anlamda kendinden emin, biraz akıllı bu insan. Biraz hava grubunu, toprak grubunu falan gördüm ama bu insan daha çok bu aile bireyindeki kişiye siz ya da bir başkası sevgisini vererek onu etkilemeye çalışıyor. Yani çünkü sevgiyi vererek aşkını ispat etmeye çalışır. Bak ben seni şu kadar şu kadar şu kadar seviyorum diyerek, belki hediyeler de alarak. Burada daha çok yani sevgisini verirken tabii maddiyat ve tatlı dil de araya girince her bir şeyi kullanarak kendi gücünü ispat etmeye çalışıyor. Yani sevgiden giriyor ama onun içine maddi hediyeler, manevi sözler, hani bunlarla da süslüyor. Yani burada kendini gücünü kanıtlamak isteyen birisi var. Bunun dışında başka bir yorumumu da şöyle yapabilirim. Genç bir kişi eğitim ya da işiyle ilgili yeni bir başlangıç yapacak olabilir.
Müsait miydin Zeynep abla?
Genç bir kişi, aile bireyinden genç bir kişi eğitimiyle ilgili olabilir ya da bir iş kuracaktır ama çok idealist bu. Bu insan çok idealist. Kendi bilgisine çok çok güveniyor. Bu anlamda gücünü kanıtlayacak olabilir. Böyle bir insanda olabilir. Bu kişi siz de olabilirsiniz. Ya da aileden birisi olabilir. Ya bu insana destek olun çünkü gerçekten de işin erbabı olup hem para kazanacak hem de orada ileriki dönemlerde iyi bir yere gelecek. Gerçekten de bilgisine güvendiği kadar da var. O yüzden de bu insan gerçekten gücünü kanıtlayacak. Sadece engel olmayın yeter gibi bir şey yani buradaki durum. Sevgili yaylar, Kasım 2025'te kolektifte benimle uyumlanan arkadaşlarım kısaca bunlar bekliyor. Bireysel danışmanlık almak isterseniz WhatsApp iletişim numaram açıklama kısmında ve videosunda var. Her şey gönlünüzce ve hayrınıza olsun. Tekrar görüşmek üzere sevgiler.